Sarp için anneden ayrılma vakti. Akşamın 7'sine kadar.
Şaşırdı çocuğum.
Günaydınlar. Hadi gel bakalım bana.
Anne. Hiç gülmüyor da. Anne. Abla ağzımın içine soktum kamerayı. Makyajım yok, bir şeyim yok.
Anneciğim ben geleceğim akşam eve. Seninle oyun oynayacağız, tamam mı? Ben gelene kadar teyzeyi üzme anneciğim.
Allah'ın emri.
Üzmezsin de hani.
Üzmez ki beni.
Üzmez üzmez.
Hiç üzmez.
Oyun oyna birlikte teyzeyle.
9'a kadar değil mi? Şimdi ben bunu ne zaman emzireyim?
Şimdi şöyle bir oyun oynar. Zaten sütü hazır. Tamam mı?
Nerede?
Bir tane dışarıya çıkardım. Bir tane de biberonun içinde var. Hadi görüşürüz anneciğim.
Hadi ver bana. Gel.
Hadi bakalım. Heh.
Gel. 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 Hoppacık.
Evet.
Ben sana aradığım gibi aç.
Sonra tamam açarım ben. Toplantıda olsam da çıkarım.
Öp anne. Dikkatli git teyze.
Oh tamam.
Dolu mu millet?
Aha, doğru hadi.
Hadi, hadi Allah'a emanet ol kızım. Hadi. Hadi annemizi yolcu et. Kızlar şimdi karnımızı doyuralım. Karnımızı doyurmadan önce de teyze ne yaptı? Azıcık ortalığı toparladı. Müzik açtım Sarp'a. Azıcık o da oynadı. Ama baktım böyle biraz mırın kırın yapıyor. Dedim herhalde bunun karnı acıktı. Sonra mutfağa götürdüm. Biberon masanın üstündeydi. Bir saldırıyor var ya, görmeniz lazım. Belki yine uyurum bununla birlikte. Şöyle saat 9'a doğru. Erken kalkınca o yarım saatlik uyku bile insana iyi geliyor. Uyuttum böyle yatırdım. Şimdi üstünü tekrar örteceğim. Ben de kendi odama geçeyim. Azıcık böyle uyuyayım. Ay biraz da ağladı. Kurban olurum. Bugün mü huysuzuz, dün mü huysuzduk acaba? Bilemedim şimdi, bir kararsız kaldım. Evet, güzel bir şarkı. Aynen devam. Ardahan'ın yollarını söyleyelim mi?
Ardahan'ın yollarında. Tut parmağını tut, halay çekelim. Halay çekelim mi? Tut. Evet, bu bizim yeni bestemiz.
Deminden kuşlara baktık, uçağa baktık, arabalara baktık. Evin hali nanay da yavrum nanay. Ben buraya geldim. Geldim geleli elimi hiçbir şeye <laughs> süremiyorum. Çünkü yapan bir bebişimiz var. Bir bebişimiz var. Şimdi bir saat sonra öğlen uykusuna geçecek. Ben de dedim mamasını hazırlayayım. Vallahi vloglarım artık bu şekilde olacak. <laughs> Devrildi yerler. <laughs> Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Bir de kızlar bu hafta bunun atak haftasıymış. Senin atak haftan mı kuzum? Hadi kapatıyorum ben telefonu.
Kızlar ben de şöyle kahvaltılıkları çıkarttım. Hiçbir şey yapamayacağım yanına. Yani yumurta haşlamayacağım. Anca kahvaltımı yaparım. Şunu da niye çıkarttıysam. Anca kahvaltımı yaparım. Kapısını örttüm. Kulağım onda. Şu mantarı da şöyle alayım. Öyle kızlar, ben şimdi hemen şöyle bir iki dilim ekmek alayım. Bir de çay içeyim de az bir şey kendime geleyim. Kahvaltıya oturacağımı söyledim ama oturamadım. Tam böyle çayı dökecektim. Sarp kalktı. Elda ile konuştum. Uyuttum dedim. Hani erken mi uyuttum? Yok dedi. Tam dedi şeyinde uyutmuşsun. Sütlerini çıkarttım. 2 poşet. Ne olur ne olmaz. Bu anaların hakkı ödenmez. Yok anam yok. Ananıza of bile demeyin. İçini çeke çeke uyuyor. Yavrum benim. Elimden geldiğince ağlatmamaya çalışıyorum ama bir damarı var. Hangi tarafa çekti bilmiyorum. <laughs> Ya bizden ya onlardan bilemeyeceğim. İyi olduğu zaman ana tarafı, kötü olduğu zaman baba tarafı derler ya. Yalnız bir damarı var, fena. Dedim ki şu çocuğun ismini Sarp koymayın. Sarp Kaya. Sert, hani taş. <laughs> Bir de diğer ismi de Ömer. Yani iki isim birleşince ortaya böyle kaya gibi bir çocuk çıktı. Büyük sözü dinleyeceksin arkadaşım. Allah adıyla yaşatsın, ömrü uzun olsun. Ama isimlerin çocukların üzerinde çok büyük etkisi var. Ben buna inanıyorum. İnanmayanlara da saygı duyuyorum. Ama inanırım. Mesela benim büyük oğlum Süleyman Emre. Küçüğü de Mustafa Eren. Süleyman'ın ismini, ben ilk çocuğumun ismi Doğuşcan'dı. Babaannesi Mikail'in rahmetli babaannesi, o da rahmetli oldu kızı. Allah'ım nurlar içinde yatırsın. Süleyman görmüş ismini. Ben dedim ki ben öyle isim koymam. Hani yaşlı 18 ya, havalıyız. Ondan sonra 19 pardon. Ben dedim Doğuşcan koyacağım. O zaman da şarkıcı vardı ya Doğuş. Neyse onu koydum. Sanki acaba dedim o ismi koysam mıydım? Hani çocuğum ölmezdi belki. Bu benim hani nasıl diyeyim ya, beni anlayabiliyor musunuz? Yani öyle bir düşünce oluştu bende. Kiminize belki saçma gelir, kiminiz belki şey yaparsınız ama hani kendimi böyle suçlu gibi hissettim. Sonra ben aslında zaten zaman içinde ben de değiştim. Duygular, huylar, düşünceler de değişti.
O ilk çocuğuma koymadığım ismi Emre'ye koydum. Süleyman Emre. İkisinin anlamı da çok güzel. Sonra Mustafa'ya hamile kaldım. Anne dedi, rüyamda dedi kardeşimle yan yana oturuyorduk. Benim adım Mustafa, ben senin kardeşinim demiş. Ay onu duyunca tabii ki hemen tamam dedim Mustafa. Bu da bir tane daha olsun dedim, Eren. İkisinin ismini de çok severek koydum. Dediğim gibi bu benim düşüncem. Yani şimdi bunlara inanmayanlara da saygım sonsuz. İnananlar da bendensiniz. <laughs> Bendensiniz. İsimlerin anlamları önemli kızlar. Evet. Birazcık sizle de sohbet ettim. Çok uykum var kız. Vallahi gözümden uyku akıyor. Ha bu söylenmek olarak algılamayın. O benim canım ciğerim. Yoruyor ama. Bebek yoruyor kız vallahi. Baksanıza. Dünden beri saçımı bile taramamışım. Ay akşam bir yattım. Finish. Ama sabah iyi kalktım. Erken yatınca sabah da güzel kalktım. Şimdi bulaşık makinesini çalıştırdım. Sarp daha uyanmadı. Maşallah diyelim kızlar. Yiyeceği sebzeyi de ayarlayayım. Buharda pişirdim. Şu yeşil kısımlarını alacağım. Şu tabağı alayım da. Sadece şu sarı kısımları. Kesinlikle blenderdan doktor geçirme demiş. Hep böyle çatalla ez veya kaşıkla ez iyice. Hani çiğneyebilsin. Kızlar bunu da ben BİM'den almıştım. Bunun bir kaşığı var. Sanarsın ki kepçe gibi. Bu kaşıkları sonradan kendisi aldı Yelda. Ama bu tabak çok hoşuma gitmişti. <laughs> Ayılı. Minik ayı. Aynı kendi gibi. <laughs> Sen nasıl döndün? Sen nasıl döndün? Patiklerine kurban oldum. <laughs> Yerim seni. Yerim. Ablalara bakın. Kandıra kandıra. Şimdi buraları hep süpüreceğim. Yedirdik. Ya. İki tane yani iki dilim gösterdiğim o ufacık olan şeyi bitirdik. Normalde Yelda hiçbir şekilde hani şey yapmıyordu ama bitiremiyorlardı ama benim elime düşen kaçamaz. Ben ne yapar ne eder kandırarak yedim, kandırdım, kandırdım. <laughs> Oh! Şimdi elleri her tarafını yıkayacağım ablaları. Buraları da süpüreyim. Ayı Monti ne yapmış? Kış uykusundan uyanmış mı? Bak temiz havayı içine çekmiş Ayı Monti. Sonra ne yapmış? Arkadaşların yanına gitmiş mi? Ayı Monti yürüyüş yapmak için ormana gitmiş. Ondan sonracığıma ne görmüş? Ne görmüş? Ha, arkadaşlarını görmüş. Domuz. Sonra bu hayvan ne kız? Bu ne, bu ne?
Oyun atmaya az kaldı. Doktorum nerede?
Bu güzel sarp yüzünden çıldıracağım. Ay Monty uyumuş mu sonunda? Dur merak ettim. Sonracığıma. Aa, uyumamış mı bu da? Aa bak. Kuş uykusundan uyanmış. Bak bu bile uyumuş, sen uyumadın ha.
Evet, dondurucuda sadece bir poşet sütümüz kaldı. Ama yetti sütlerimiz. Yetti mi? Kız artık kendisi de tutmaya başlıyor. Baksanıza. Ey Allah'ım yarabbim. Valla bebek sevmeyi özlemişiz. <laughs> Ve diş kaşıyıcısı olarak da kullanılıyor. Ayrıyeten. Değil mi? Oh. Oh. Evet, bitti. Bitti anne. Bitti anne. Evet, dişlerini kaşıyabilirsin şimdi. Evet. Kız doymadı mı ki bu? <laughs> Dur, dur, dur. Dur, dur. Yok, doydu. Dişlerini kaşıyor. Dişler nerede dişler? Gılı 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 gılı. Hı hı. <laughs> Nasıl ama teyze yiyen? Ha? Nasılız teyze yiyen? Çak. Hadi bugünü de atlattık sayılır. Etkinlik saatine hoş geldiniz.
Kırmızı.
1,5 saat sonra annesi evde olacak. Bu da inek. İnekler nasıl ses çıkartırsa? Mö. Aa, tavuk. Yeşil, kırmızı. Tavuklar nasıl ses çıkartır? Gıt gıt gıdak.
Sarı.
Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Hop, hadi oynayalım.
Daire, kalp, üçgen ve kare, yıldız.
Her şeyi ağzına götürüyor. İyi iş başardık bugün. Başardık bebişim. Başardık değil mi? Yelda'ya diyorum ki bak evde birkaç şey markete gidecekmiş. Bulgur alacak, şeker alacak. Bir de ekmek alacak. Dedim markette sakın oyalanma. Direkt eve gel. <laughs> O da gülüyor bana. Ya bir de bana diyorsun ki sen onu yapmıyorsun, sen bunu yapmıyorsun. Ben ona bazen söyleniyorum yani tamam çocuk yani durur diyorum hani durmaz diye bir şey yok ama durmuyor. Sürekli kucak istiyor. Sürekli kucak istiyor. Böyle oturduğu zaman da şöyle bir şey. Bu var ya bu. Karnı tokken, keyfi yerindeyken böyle oyun, kitap saati, oyun saati. Bir şey dikkatimi çekiyor.
Doğduğu günden beri diyebilirim ben size cidden. Sürekli, sürekli kitap. Kitapları da hazırdı zaten, böyle birkaç tane almıştı. Onları Sarpçığıma okuyor, okuyor ve kitap açtığım zaman, annesi de açtığı zaman, mesela dünkü videoda ben bir kesim şey yaptım. O kitap bitene kadar öyle annesini dinledi. Annesinin okumasını daha çok seviyor. Öyle anladım. Ama ben de mesela sabah okudum bunu. 2 tane kitap okudum. İsterseniz eğer bebekli anneler varsa, hani bilmiyorum, kitap tavsiyesi isterseniz yorumlarda eğer yazarsanız size gösteririm. Kitap seviyor. Hayatın boyunca kitapları hep sev oğlum. Hep oku, hep araştır. Hep doğruyu bul. Tamam mı? Vatanına, milletine hayırlı evlat ol.
Annem annem, ben ne acılar gördüm. Hadi. Yavrum baban nereli? Nereden bu kaşın gözün temeli? Hu, sana neler demeli? Ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam aman kaçın kurası mı? Başım belası mı? Kesin belası mı?
Maşallah diyeyim. Şimdi ne yaptı? Aysun arkadaşınız. Aa, öyle mi? Aa, bulaşık makinesini boşalttım. Ocağa et koydum. Et kavruluyor. Bir de bulgur pilavı yapacağız akşam yemeğine. Sen de yiyecek misin? Sen de yiyecek misin kuzum benim? Yiyecek mi kuzum? İnşallah. İnşallah. Allah'ım. Bunu ben şimdi kayınvalidem dedi ki Aysun ilk önce eti şöyle zeytinyağla bir harmanla veya sıvı yağla öyle içinde dursun kızım dedi. Sonra tencereye dökersin. Tereyağını da koy. Güzel böyle kavrulsun. Şimdi Yelda'yı bekliyorum. Onda bulgur pilavı yapacağım. Bir de dedim yanına Yelda'nın kayınvalidesinin yapmış olduğu mangalda yapılmış. Çünkü mangal <laughs> kokuyor o tadı, yani köz kokuyor. Şöyle yanına yaptım. Salata yapmayacağım kızlar. Dünden de çorba var. Tavuk suyunu çorba yapmıştı. Şöyle bırakayım. Allah ne verdiyse. Yani çocukla evde böyle. Evet. Evet. Ah ah, nazar ettik çocuğu. Şu süzgeçte bulguru yıkarım. Ay neyse, bulaşık makinesini boşalttım. Çamaşırlarını katladım. Gelsin yerine yerleştirir. Şunları. Bir de benden şey istiyorlar. Akşama helva. Un helvası ya da irmik helvası. Yelda dün un helvası dedi ama bakalım. İkisinden biri. Anne geldi. Anne geldi. Bak bak. Yelda. Seslen.
Ağlayacakmışım
<laughs> Nasıl bakıyor? Anne, kim geldi? Kim geldi?
Aşkım, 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 aşkım.
Al annesi, al annesi, al annesi. Geldi mi anan? Anan geldi mi?
Geldik. Geldik.
Hadi, hoş geldiniz.
Ah geldik.
Ben de bittim ha.
Ah geldik. Teyzeni çok mu yordun? Teyzeni çok mu yordun teyzeni?
Azıcık emzir onu.
Emzireceğim dur.
Hı.
Üstümü çıkarayım abla bir.
Annem, kim geldi?
Aşkım. Aşkım. Kızım.
Annesi bunu yiyelim. Bunu yiyelim annesi.
Yiyeyim mi? Yiyeyim seni. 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 Ah, yapacak şimdi.
Ben sana sabah 7'de sorarım.
<laughs>
Ha? Kızlar yapıyordu ya. Kesildi.
Gel. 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 Gel gel gel. Bıraksana bir şey.
Bıraksana Şerif.
O da öyle bırakma tabii ki.
<laughs> Hayır öyle bırak.
Arkadan tut. Gel.
Hadi git.
Gidelim.
Annesi.
Gel gel gel.
Ay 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 ay.
Kıyamam.
Aa bak sana tükürdü. <laughs> Şerif.
Üstüme mi tükürdün?
Yemeğimizi yedik. Hemen buraları toparladım. Çayı demledim. Un helvası yapacağız. Sütle yapacağız arkadaşlar. Şerbeti şöyle bir taşım kaynattım. Hemen kapattım altını. 4,5 su bardağı süte 2 su bardağı şeker kullandım. 125 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı un. Malzememiz bunlar. 125 gram tereyağını erittim. Erittikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağını döktüm. 2 su bardağı da unu döktüm. Şimdi kısık ateşte koyu kıvama gelene kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Kızlar bugün Öznur'la konuştum. Aradı beni. Sarp'ı görünce hemen. Dedim nasılsın filan. Onlara da çok büyük geçmiş olsun arkadaşım ve ailesine. En büyük abisi kızlar rahatsızlanmış. Allah'ım acil şifalar versin. Abisi de İstanbul'daymış. Hastaneye gidip tedavi görüyormuş. Allah'ım dert verip de derman aratmasın Rabbim kimseye. Annemle de konuştum. O da iyiyim Aysun dedi. Fakat dedi kullandım herhalde ilaçla böyle midemi filan mahvetti. Çünkü onda çoğu böyle ilaçlara karşı da alerjisi olduğu için. Anne dedim istersen tekrar dedim bir eczaneye git. Aysun diyor bir torba ilaç verdiler. Ama dedim bak dedim takipçilerim de arkadaşlarım da söylüyor dedim bak ameliyatı dedim en son düşün zaten Aysun öyle düşünüyorum dedi. Hastaneden çıktım dedi orada benim yaşımda bir kadın var. Şey demiş bunlara sakın ameliyat olmayın. İlk ameliyat oldum. Hiçbir faydasını görmedim. Şimdi ikinci kere ameliyat oldum. Tabii ki böyle burada aslında yönlendirmek de asla doğru değil. Ama çevreden, kendi çevremden de duyduklarım, ameliyat olanlar da var, akrabalardan. Valla ameliyattan sonra ben hiçbirinin normal düzeldiğini de görmedim. Bel fıtığından ama.
Ama yine de tabii ki bu konuda ne kadar böyle konuşmak doğrudur, yanlıştır bilemeyeceğim. Her şeyin başı sağlık. Anam, Şeref de uyudu. Kız bu helva bana kaldı herhalde. Vallahi ikisi de biri uyudu, biri çocuğun yanına gitti. Neyse birazdan gelir ama Yelda'ya. Çocukla ilgilenmek sevgisi apayrı. O tartışılmaz. Yani canım, kanım, o benim her şeyim, bir tanem, balım ya. Ballı lokma. Çok da seviyorsunuz. Hay cansınız. Ben de sizleri çok seviyorum. Elimi yaktım. Kızlar. Allah'tan Yelda'da krem var. Silverdin değil mi?
Silverdi. Onu da senin sayende almıştık zaten.
Şimdiki görev. Evet ya, çok kötü yanmıştı. Kızgın yağda elimi batırmıştım. <laughs> Ne gündü kız. Var mutfağa yakışıyor ha. Hem işime giderim hem de helvayı kavururum ha. Hadi bakalım. Bakalım helva olacak mı Yelda?
İrmik helvası değil bu.
Yelda, un helvası irmik helvası. Sonuçta margarin aynı.
Olsun, gözümle görmedim ne kadar yağ kattığımı.
Kız sen beni deli mi edeceksin?
Kesin az katmışsındır. O da 125 gram diyorsun.
Tövbe ezbillah. En zoru da un helvasıdır.
Evet bu.
Ben de şans elimi yaktım.
İşten gelip un helvası yapmak.
Ne kadar güzel.
Elim yandı ya.
Söylenme. Karıştır iş, çocuk uyuyor.
Buraları da koysana.
Koyacağım tabii ki.
Heh.
Sen istedin un helvasını, ben mi istedim?
Buraları. Küçük kaşık kullanıyorsun.
Kız ne var? Altı kısık karton.
Ne kadar yaktı biliyor musun?
Hele oje de sürmüş. Hangi ara sürdü?
Analık işte her fırsatta.
Nerede sürdü? İş yerinde mi?
İş yerinde <laughs> süt sağarken o arada
Araba kullanırken makyaj yapanlar da var.
Bahar araba kullanırken oje sürüyor. Eli direksiyona elini koyuyor, böyle pıt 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 sürüyor.
Ha, ama İstanbul trafiğinde normal.
Tabii canım, trafikte. Akan şeyde değil.
Yine de büyük cesaret. Ya dökülürse?
Yani dökülürse dökülür. Yapacak bir şey yok. Arabaya dökülmesin mi? Hadi devam.
Aha. Allah'ım seni var ya. Göstereyim size akışkanlığını da. Şimdi helvamız pürüzsüz bir şekilde olacak. Altını kapattım ocağın. Şimdi şerbetini yavaş yavaş döküyorum çünkü bu sıcaklık yetecek.
Şöyle hemen bir taraftan karıştıralım. Şu buhar çok fena yakar. Aynı şekilde böyle yavaş yavaş döküyorum. Şimdi şunu da şöyle şerbetini, sütünü içine alsın, emsin. Kızlar helvamızı yaptık. Şimdi ben size kıvamını göstereyim. Normalde un helvası şöyle diyeyim. Biraz daha kıvamı nasıl olur? Daha kıvamlı olur. Fakat bununki böyle ipeksi <laughs> oldu. Ve tadı o kadar lezzetli ki denemenizi tavsiye ederim. Ama dediğim gibi kıvamı diğer un helvaları gibi çok yoğun kıvamlı değil. Şekil vermekte, kaşıkla şekil vermekte zorlandım. Kalıpta olmadığı için dedim artık uğraşamayacağım. Yani şunları yapamadım çünkü ipeksi bir kıvam oldu. Ben de böyle dedim tabağa böyle bir yayayım. İşte şekil vermeye çalıştım. Ben buna çam fıstığı getirmiştim. Tutmuş bana geri getirdi. Geçen <laughs> geldiğinde kız niye getirdin? Dedi sen bunu bende unutmuşsun. Ben dedim sana getirdim. Çünkü Yelda pastadır şeydir yapmadığı pasta diyorum. Hani böyle bu tarz şeyler yapmadığı için evde böyle malzemeleri ben geldiğim zaman alırım. O uğraşmaz. Kıvamı ve harika olmuş. Denerseniz de yorumlarda yazarsınız sevinirim. Güzel oldu ama. Hadi şimdi çaylarımızı dolduralım. Aslında isterseniz içine böyle hani sütünü döktükten sonra çekiyor ya. O sırada ceviz de katabilirsiniz. Sarp yine uyandı. Annesi yanına gitti. Ama büyük bir ihtimalle hemen uyur.